Herkese selam arkadaşlar, hoş geldiniz Hayati Dayınızın kanalına. Evet arkadaşlar, neredeyiz? Mazi gibi oldu ya. Vallahi bu oyun mazi gibi oldu arkadaşlar. Anime Legends Simulator. Evet arkadaşlar, Anime Legends Simulator'dayız ama niye oradayız söyleyeyim size. Hemen söyleyeceğim, bir dakika. Ne oldu bu oyuna? Ne oldu bu oyuna? Arkadaşlar öncelikle konuşmadan, sohbet etmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Tamam mı canlarım benim? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaç K harcamışım? otuz iki K harcamışım ben bu Robux harcamışım. otuz iki K Robux harcadığım oyun şu an çöp oldu. Yani o kadar, yani Robux'a çok üzülmüyorum arkadaşlar ya. Robux'a gerçekten çok fazla üzülmüyorum. Sonuçta Robux geri gelir. Yani geri kazanırız, geri yaparız. Ne geri gelmez biliyor musunuz? Şu üç yüz otuz dört saat geri gelmez. Gitti o saatler. Yani bu kadar emek verdiğimiz saatler gitti. Hiçbir şey kalmadı. Yani Faruk'un oyunu satmasını anlayabiliyorum. Bir şey demiyorum. Tabii ki kendisi için yatırım fırsatı. Ama bu arkadaşlar neden aldı oyunu? Yani niye aldınız ki arkadaşım? Güncellemeyecekseniz niye aldınız? Hadi Faruk on bin dolara satmış olsun bunu. Bilmiyorum ne kadara sattı. on bin dolara satmış olsun. Yani onlar için para değil ki bu. Yani yabancı insanlar için o F L Flamingo mudur no, nedir? on bir milyon abonesi var arkadaşın. Ee, oyunu aldı. O, oyunun içinden geçti bıraktı yani. Neden güncellemezsin? Ne güzel oynuyorduk. Burada ortalık, ortamda buluşuyorduk yani. Ortada buluştuğumuz bir noktaydı benim burada hayranlarımla. Yani ilk bu oyunla ben neredeyse tanındım. Ama gel gör ki giden Robux değil, giden şu üç yüz otuz dört saate üzülüyorum ben arkadaşlar. üç yüz otuz dört saat. Şu petler. Şuna bakın. Ne güzel kendime bir set yapmıştım Huge Titan'dan. Ne oldu? Hepsi çöp oldu. O kadar arkadaşlar, e, sizlerle beraber zaman geçirdik burada. Hepsi çöp oldu. Yani bu kadar kendimizi geliştirdik V I P Training'de. Şuna bak, yüz elli iki Q T, iki yüz doksan iki milyon gem harcamışım. Artı dokuz damage'dir, şudur budur. Yani hepsi mazide kaldı arkadaşlar. Üzülüyor musunuz? Ben üzülüyorum. Ee, verdiğim saatlere üzülüyorum. Verdiğim emeklere üzülüyorum. Bunlara üzülüyorum. Ama verdiğim Robux'a üzülmüyorum. Arkadaşların niye aldığını hala çözemiyorum. Yani güncelleme getirmeyecekseniz niye aldınız arkadaşlar? Niye aldınız yani? Şuna bak. otuz iki nokta dokuz, hatta otuz üç bin Robux harcamışım ben. otuz iki nokta dokuz, otuz üç bin Robux harcamışım ben bu oyuna.
Oy oy, Rebirth neredesin Rebirth? Bir tane daha Rebirth atak mı? Kaç Rebirth atmışım bak. Dünya birincisiyiz. Şu anda bence benden daha fazla Rebirth atan yok. yüz doksan bir bin iki yüz on yedi Q A. Bana en yakın kişi en son elli beş bin falan Rebirth atmıştı. Yani, e, şu an ben kendimi dünya birincisi olarak bu oyunu bitirmiş ilan ediyorum. Oyun ah oyun ah. Gittin oyun. Acaba güncelleme gelecek mi? Discord sunucusundan da çıktım ben arkadaşlar. Discord sunucusunda, e, çok fazla artık insanlar küfür etmeye başlamıştı. Discord sunucusundan da çıktım ben. E, Discord'unu da kullanmıyorum artık. Acaba güncelleme gelecek mi arkadaşlar, biliyor musunuz? Aha, Pro, Pro da geldi. Pro ne yapıyorsun Pro? Yediler oyunu Pro, Pro yediler oyunu. Aleykümselam, aleykümselam. Oyunu yediler abim. Yani şu an üç yüz kişi oynuyor. Önceden, e, anlık olarak iki binin aşağısına düşmüyordu. Şu an üç yüz kişi oynuyor. Gördüğünüz gibi bütün haritaları da açmıştık. Jiu-Jitsu School'umuzu da açmıştık. Gezelim ya biraz. Maziyi hatırlayalım arkadaşlar. Unutmayalım. Geldiğimiz yeri unutmayalım. Jiu-Jitsu. Jiu-Jitsu Island. sekiz damage. Evet arkadaşlar, ne diyorduk? Siz ne diyorsunuz? Yani bu oyunun geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu yabancılar bunu, e, unuttu, çöpe mi çevirdi? Türklerin gelişmesini istemiyor mu? Yani, e, baktılar ki bir tane Türk güzel bir oyun yaptı. E, bayağı bir ilerleyecek. Bıraktılar mı? Ne diyorsunuz yani? E, trade'den sonra da bütün hatalar düzelmişti. Bütün hatalarımızı düzeltmiştik. Yani trade hatalarımız da düzelmişti. Her şey düzelmişti. Yani bu oyun daha da geliştirilerek gidilebilirdi. Ne bileyim yani. Arkadaşlar bilemedim. Şurada nerede? Bütün Game Pass'larımız. Şuna bak. Bütün Game Pass'larımız. Hepsi şu an çöp maalesef. Şu üç titanları almak için, şunları almak için birbirimizi yiyorduk yani. Şu gemslerimiz, kodlarımız. Acaba neden böyle oldu? Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Hoppala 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 hop hop hoppala. Yani bu yabancıları anlamak çok zor. Ee, adamlar için belki de hiç şey değildi. Bakar mısın? Oyun, e, basıyorum kendi kendine duruyor. Şey de duruyordu. Pet açarken şuradan açıyorum, auto hatch yapıyorum. Auto hatch bir süre sonra duruyor. Bir süre sonra duruyor yani. E, oyun artık tamamen kaderine terk edilmiş durumda. Ee, inşallah Faruk'un bundan sonraki oyunlarında en azından buluşuruz. Bak.
Pet attım, pet açtım. Nasıl yavaşladı görüyor musun bak. Karaktere bak nasıl yavaşladı. Oyunda artık birçok hata mevcut. Yani bu hataları da artık düzeltmiyorlar, ilgilenmiyorlar. Ee, bana demişsiniz ki abicim e, oynamayacaksan, kasmayacaksan petlerimizi dağıtır mısın? Petlerini dağıtır mısın? Bu petlere ben çok emek verdim. Bunlar bende şey olarak kalacak, hatıra olarak kalacak. Ama şunları verebilirim yani. Şunları görürsem veririm. Yani takasa basarım, açarım. Ee, neredesin? Neredesin pro? Pro. Hatta veriyorum gitsin. Lan nereye gitti? Gel bakayım sana vereyim kardeş. Gel. Gel pet vereyim sana gel. Al şu petleri benden. Bakalım. Kimse kim isteyecek? Aha istedi, açtı vallahi. La verme lan, ne onlar ne lan, al al al. Al ben sana bunları vereyim, al al al. Al. Saberi de veriyorum. Bunu da veriyorum. Bunu da veriyorum. Bunu da bunu da bunu da hepsini veriyorum. Hadi. Al sana on yedi tane de Blox Fruit veriyorum. Al. Bir hop bu kadar da şey veriyorum. Ah. Ne var ne yok verdim. Al senin olsun, şu titanımı vermiyorum ya. Titanım kalsın. Titan, titanları seviyorum. Alsana lan. Kabul etsene. Bak hala kabul etmiyor ya. beş. Kabul etti. Tamam. Şu an donduğuna göre oyun kabul etti. Yok donmamış. beş, dört, üç, iki, bir. İptal ettim. Kabul etmiyorum madem. Ben de iptal ederim arkadaşım. Sonra kim var burada? Bakalım bakayım şuradan e, küçük şey var mı? Erdem Baba. Erdem Baba bir nokta altı milyon, on milyon, milyon, bir nokta Cihan. Şu Cihan'a verek Cihan. Cihan nerede? Cihan. Cihan gel Cihan. Cihan. Lan Cihan gelse alsana lan. Cihan kabul et. Heh. Gel Cihan gel. Al. Lan geçmiş bana geçmiş lan bunlar. Kabul olmuş zaten. Al al. Al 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 al. Hepsini al. Al sana bir sürü de şey vereyim. Hı. Ya verme bana pet, verme arkadaş ya. Şuna bak artık şey de olmuyor. Yani oyun artık bayağı hatalarla dolu. Ee, oyun kendinden geçmiş durumda. Delete edeceğim şunları, şu bir K'ları şunları. İstemiyorum bunları. Oyunu kaderine terk ettik arkadaşlar. Evet, oyun kaderine terk edildi. Bunlar da benim şeylerim. Nedir onun adı? Hatıralarım. Hatırası var. Artık bu sıralama. Oo, pro. Pro. Neredesin pro? Ha, pro'nun şey, şey gücüymüş bu. Pro burada mısın pro? Yok abi yok. Daha göndermeyin. Trade göndermeyin. Ee, daha bu saatten sonra şey vermem. Evet.
Bu ne ya? V I P süper otoklik training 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 diye gelmiyor. Daha eskiden bütün S V yanında dururdu. Şimdi okullar var. Kimse gelmiyor. Aynen öyle arkadaşlar. Okullar da açıldı artık. Ee, iyi Mureis. Şuna bak işte üç yüz otuz dört saatimiz araya gitti. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu oyunun geleceği ne olur? Yabancılar artık bu oyunu kaderine mi terk etti? Yazın yoruma. Buraya kadar izleyen arkadaşlar sen. Sen var ya sen bak şu gözlerinin içine bakayım senin bak. Bak bakamıyorum. Gözlerinin içine de bakamıyorum. Allah. Gözlerinin içine. Gözlerime bak. Aleykümselam. Aleykümselam. Evet arkadaşlar. Sen oradaki bu saate kadar izlediysen eğer, bu dakikaya kadar izlediysen izledim yaz da bileyim. Evet arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet, dayınız sizi seviyor. Bay bay.